Neden yenemezler bu ülkeyi bilir misin? Aldan anlayanların toprağıdır burası ya. Asırlardır kardeş kardeş yaşıyoruz burada. Anadolu'dur burası, Anadolu. Ya şiiri bile var.
Bir yanından şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda, kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle eş. Akşam sefasından, ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum. Yiğidim, çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum var, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat. Bir kızım var, Dicle'dir. Bir oğlum var, Fırat. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı, yeğenim, ben eşim. İşte benim, ben, ben Anadolu'yum.
Şimdi anladın mı neden hiç yenilmeyeceğimizi?